Artık kavgalar, kirli paranın olduğu yerde tabii ki kavgalar, cinayetler, husumetler, işte o esnafların birbirlerine girmesi, kendini esnaf olarak gösteren o şahısların birbirlerine girmeleri artık olayı ayyuka çıkardı. Hal böyle olunca Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığı tabii ki harekete geçti ve Gaziantep İl Emniyet Müdürlüğü 100 polisle beraber, 100 polisle birlikte bir girdi caddeye tek tek. Mesela turistik çarşıyı baştan aşağı girişlerini kapattı ve 2 gün boyunca burada denetlemeler, incelemeler yaptı. Öğrendiğimiz kadarıyla 23 kişi gözaltına alındı. Bu işlemler hala sürüyor. Bakalım tutuklamalar olacak mı? Bakalım Karagöz Caddesi'nden ve turistik çarşıdan başka bizim bilmediğimiz, acaba aa diyeceğimiz, şaşıracağımız ne gibi manzaralar çıkacak? Ben şaşırmayacağım ama şaşıracak çok insan olacak. Çünkü bizim bilmediğimiz ve tahmin dahi edemeyeceğimiz birçok konu turistik çarşıda ve Karagöz'de dönüyor. Bunu biliyorum. Bu anlamda Gaziantep Valiliğini, Gaziantep Cumhuriyet Başsavcılığını ve Gaziantep Emniyetini tebrik ediyorum. Muhteşem bir iş yaptılar. Yapmaya da devam ediyorlar. Umarım Marif Kavşağı dediğimiz o heykelin altındaki belediye pasajına da bir el atılır. Çünkü orada da hiç ama hiç iç açıcı bir vaziyet yok.